Örüntülü sayı gruplarında arkadaşlar ÖSYM tadında test ikideyiz. Soru biri okuyoruz. Bir grafiker aşağıda her kenarı bir birim olan tasarım A şeklinde yirmi tanesini sağa doğru yan yana birleştirerek bir model oluşturuyor. Şu A'dan arkadaşlar üçerli olandan yirmi taneyi ekleyecek birbirine. Son olarak tasarım B şeklini en sağ tarafa yapıştırarak modelini tamamlıyor. Tamam, en sonunda da bu var arkadaşlar. Buna göre oluşan modelin çevresi kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar ben genelde ne olup bittiğini anlamamız gerektiğini söylüyorum. Onun için de burada mesela e, iki tane daha ekstradan çizim yapmak istiyorum arkadaşlar. Ekstradan iki tane daha çizim yapmak istiyorum. O zaman şurada bir tane şöyle gelecek. Altıgen daha gelecek arkadaşlar. Değil mi? Bunları bir görelim. Ne oluyor? Şurada da şöyle bir birleştirelim. Şuradan da bir tane çizeceğim arkadaşlar. Burada nasıl gidecek? Şöyle bir tane çıkıyor. Altıgen değil mi? Bunu çizebilirsem, yanlış çizmemem gerekiyor. Sabahtan da çiziyorum, hep yanlış çiziyorum arkadaşlar. Şöyle bir altıgen buna ekleniyor arkadaşlar. Şöyle doğru çizmemiz gerekiyor. Aksi takdirde kenarları yanlış sayıyoruz arkadaşlar. Ve soru uzadıkça uzuyor. Tamam. Şimdi bakın bunu tamamladım ve burada yani kenarlara ne kadar geliyor? Her birinden kaç tane e, çevreyi, bak çevreyi istiyor ya, onun için çevre bana lazım. Şu ilki şöyle oluyor arkadaşlar. Kırmızılar bizim çevreye uzunluk katkımız oluyor. Bir tanesi. İlki bu olacak. Sonrasında bir renk değiştireceğim ve ikinciye geçiyorum. İkincide arkadaşlar aynı paterni ama görün. Şöyle gördüğünüz gibi yani bak ikili birli, ikili birli, ikili birli diyelim. Sonra bir daha renk değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle sarı, umarım belli olur. Şöyle, evet. Bakın bu birinci, bu ikinci A, bu üçüncü A arkadaşlar. Burada kaç tane kenar olduğuna bakalım. Çevreye katkı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İlkinden on tane geldi arkadaşlar. İkinciye bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İkinciden sekiz kenar katıldı çevreye uzunluk olarak. Üçüncü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradan da sekiz geldi arkadaşlar. Böyle gidecek. Şimdi üçerli gruplardan yirmi tane var dedik. O zaman bu birinci, ikinci, üçüncü ve yirminci de üçerli olduğundan sekiz gelecek oradan. Ama B'ye geçtiğimde en son yirmi birinci B oluyor. B oluyor arkadaşlar. Şunlar A olacak yirmi tane. Burada ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi yirminin yirmi birinci olan B'nin de sekiz olduğunu gördüm ve şu dikkatimi çekiyor. Burada aslında yirmi tane değil mi? ikiden yirmi bire kadar yirmi tane öğe var ve her biri sekiz. O zaman demek ki yirmi çarpı sekiz çevreye katkı geldi. Yani yüz altmış birim oradan geldi. İlkinden de on eklersem arkadaşlar yüz yetmiş çevre elde edeceğim. Soru iki arkadaşlar, aşağıdaki merkezdeki altıgenin etrafına merkezdeki altıgenin etrafına altıgenler konularak belli bir düzende oluşturulmuş şeklin en dış tarafında kalan içi boyalı altıgen sayısı doksan altı diyor. Buna göre bu şekilde boyalı olmayan kaç tane altıgen var? İlk başta arkadaşlar şu çevreden gitmeye kalktım. Gerçekten çok kötü çuvalladım. Sonra bir şekilde nasıl olduysa merkezdeki altıgeni düşündüm arkadaşlar. Ya bu sorularda hani böyle ekstradan size ne katabiliriz diye düşündüğümde bu soruların hepsi kendine özgü oluyor. Mesela bu soruda gerçekten e, yeni bir şey söylemek zor gibi geliyor. Ama bu soru biraz daha benzer soruları göreceğiz. Mesela kaçıncı soru derseniz birinci soruyla şurada arkadaşlar ikinci sayfada altıncı soruda bir benzerlik var diye düşünüyorum. Ama bu ikinci soru çok kendine has bir soru. Yine de görme meselesi diye düşünüyorum. Yani burada bir tane var arkadaşlar. Biri yazıyorum. Sonra merkezden başlayınca bir şeyler çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkinci sırada altı tane var. Üçüncü sıraya geçtiğimde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunları saymaktan başka da bence yapacak bir şey yok. Yani en azından ben direkt zihnimden bu ilişkiyi kuramıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Tamam. Buradan sonra anlıyoruz ki bunlar arkadaşlar altı, on iki, on sekiz, doksan altıya kadar gidiyor. Bunu anlıyoruz. Ama şu doksan altı olanlar sarı arkadaşlar. Demek ki en son doksan taneli olan sırada beyazlar var. Bana da diyor ki kaç tane altıgen vardır boyalı olmayan. Tamam. Şimdi biri de ekleyeceğiz ama merkezdeki oya. Demek ki altıdan doksana kadar olan sayıları toplayacağız arkadaşlar. Bu durumda altı artı on iki artı on sekiz artı doksan burada bir e, ne diyelim ardışık, belli bir şekilde ardışık bir dizi oluşturan sayıların toplamı. Terim sayısı arkadaşlar çarpı ortanca terim diyeceğim. Terim sayısını hesaplıyor olabilmeniz gerekiyor. İster mantığından çıkarın, ister ezberden. Bu formül aklınızda olacak. Son terim doksan eksi ilk terim altı. Artış miktarı artı olduğu için altıya bölüyorum. Artı bir diyorum çarpı. Ortanca terim konusunda da kafanız net olsun. Sonla ilkini topluyorum. doksan altı bölü iki diyorum ortanca terimi. Şimdi üst taraf seksen dört bölü altı, seksen dört bölü altı artı bir çarpı doksan altı bölü iki de arkadaşlar kırk sekiz ediyor. Burası yirmi, yirmi dört değil on dört artı bir on beş. O zaman kırk sekiz ile on beşi çarpacağım. beş kere sekiz arkadaşlar kırk, kırkın sıfır elde var dört. beş kere dört yirmi. yirmi dört buradan geliyor. bir kere sekiz sekiz. bir kere dört dört arkadaşlar. Topladığımda sıfır, on ikinin ikisi elde var bir. iki, dört de altı, bir de elde yedi. Tamam. yedi yüz yirmi, yedi yüz yirmi neresi? Şurası arkadaşlar. Benim bir de merkezde bir tanem var. O zaman cevabımız yedi yüz yirmi bir gelecek diyoruz arkadaşlar. Soru üç arkadaşlar. Diyor ki aşağıda bir dağıtımcının her biri A yayınının eşit büyüklükteki yedi ciltlik kitap serisinden beş cildini alabilen rafların olduğu raf düzeni gösterilmiştir. Birinci raftan itibaren yan yana sırayla bu ciltler gösterildiği düzende sıralandığında kitap serisinin beşinci cildinin kırkıncı kez konulduğu raf kaçıncı raf? Şimdi arkadaşlar şu yedili yedili koyuyoruz kitapları. Yedili yedili koyuyoruz. Bakın burada bir tane beş var. Şurada bir tane var. Bakın ikinci beş ne oldu? Üçüncü rafa geldi. Neden? Çünkü ben yedi yedi kitapları diziyorum. O zaman kırk kez beş dizilsin istiyorsam bir kez otuz dokuz kez yedili set koymam lazım. Çünkü her yedili sette bir tane beş var. O zaman gelin otuz dokuz tane yedili set kaç kitap ediyor ve kaç raf lazım bulalım. yedi kere dokuz altmış üç, altmış üçün üçü elde var altı. yedi kere üç yirmi bir, altı daha yirmi yedi. Arkadaşlar ben yirmi yedi tane, şey iki yüz yetmiş üç tane kitap dizdiğimde otuz dokuz tane yedili set ve otuz dokuz tane de beşinci cilt yerleştirmiş oluyorum. Peki iki yüz yetmiş üç tane kitabı her biri beş alıyorsa kaç tane raf gerekecek? O zaman iki yüz yetmiş üçü beşe böleceğim. iki yüz yetmiş üçte arkadaşlar elli dört tane, elli dört tane bir kez beş var. Yani şunu söylemek istiyorum. elli dördüncü rafa geldiğimde iki yüz yetmiş kitabı dizdim. Sonra ama üç tane, son üç tanesi kaldı. Son üç tanesi de beş, altı, yedi mi oluyor? iki yüz yetmiş üç. Evet.
Burada e, beşinci şuraya geliyor. Şu beş, altı, yedi, bir, iki diye gidecek. Şu otuz dokuzuncu beş. Sonra bir raf daha geliyor elli altı, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya tam sığdı. Şu da kırkıncı beş oluyor arkadaşlar ve elli altıncı rafa gelmiş oluyor arkadaşlar. Soru dört arkadaşlar diyor ki birinci ok yönünde şunu kastediyor. En tepeden aşağı kadar birden başlayıp dörder dörder artarak her bir kutuya bir sayı yazılıyor. İkinci kutu, ikinci ok yönünde şunu kastediyor. En tepeden aşağıya kadar birden başlayıp ikişer artarak her bir kutuya sayılar yazılıyor. Tamam, şöyle geldik arkadaşlar. Bunun son terimi A, bunun son terimi B. A eksi B yani son terimlerin farkı yüz olduğuna göre son terimlerin toplamı kaçtır? Diyor ki A B sayıları aynı hizada kutuların içindedir. O zaman arkadaşlar şimdi burada terim sayısı eşit. Terim sayısı eşit. Şimdi o zaman biz terim sayısı üzerinden gitmemiz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar sorular çözerken eşitliği nerede kuruyorsan oradan çözeceksin. Şimdi serilerimizi yazalım. bir, beş, dokuz, on üç böyle gidiyor ve A'da duruyor. Sonrasında B'ye geldiğimizde ise bir, üç, beş, yedi ve B'ye geliyor. Burada ne dedik? Terim sayısı eşit mi dedik? O zaman iki serinin de terim sayısı formülünü yazıp eşitlememiz lazım. Şimdi ilkine bakıyorum. A son terim eksi bir değil mi? İlk terim bölü artış miktarı dört artı bir. Bu terim sayısı. Tamam, bu yeterli zaten o zaman. B'ye bakıyorum. B'nin terim sayısı da aynı çıkacak. Son terim eksi ilk terim bölü iki artı bir. Güzel. O zaman şu birler gidiyor mu arkadaşlar? Evet, birler gidiyor zaten. Geriye A eksi bir bölü dört eşittir B eksi bir bölü iki kalıyor. Buradan da dört ile çarp, dört ile çarp. Şunlar gitsin. Burada iki kaldı. Demek ki paranteze dağıtacağım bunu. A eksi bir eşittir iki B eksi iki. A'yı bu tarafa atıyorum. ikiyi bu tarafa atıyorum. iki eksi bir eşittir iki B eksi A geliyor. iki B eksi A ne geldi arkadaşlar? bir geldi. Tamam, bunu burada dursun. Bir de bana A eksi B eşittir yüz vermiş. Taraf tarafa topladığımda A'lar gidiyor. iki B eksi B de B kalıyor. Arkadaşlar B yüz bir geldi. B yüz bir geldi. B yüz bir geldi. Şuraya yüz biri yazayım.
A eksi yüz bir eşittir yüz ise A eşittir iki yüz bir. B de yüz birdi. Topladığımda üç yüz iki sayısını bul-, buluyorum arkadaşlar. D şıkkı. Soru beş arkadaşlar. Elinde yeterli sayıda sarı, mavi, kırmızı renkte taş bulunan Aylin sırasıyla üç sarı, iki mavi ve bir kırmızı taşı şekilde aynı işlemi belirli sayıda tekrarlayarak bir bileklik yapmıştır. Aylin bu bilekliğin boş bir takı kutusunun içine yerleştirildiğinde bileklikteki bazı taşların kutunun iç kısmında, diğerlerinin ise şekildeki gibi kutunun dış kısmında kaldığını görmüştür. Kutunun içindeki sarı taşların sayısı kutunun içindeki mavi taşların sayısından iki fazla. Hmm. Ee, sarılar maviden iki fazla gelecek. Arkadaşlar buradaki düzeni bir görelim. Bakın burada biz sarıdan sonra şurayı tekrar edeceğiz değil mi? Yani sarıdan sonra mavi, mavi, kırmızı gelecek. İçeride üç tane olsaydı bunlar olacaktı ve sarıya bağlanacaktı. Çünkü niye? Sarıdan önce de kırmızı geldiğini görüyorum. Şimdi iki tane sarı fazla olduğuna göre bunlardan daha fazla var. Çünkü şu anda kutuda sadece iki tane mavi görünüyor. Sonra sarı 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 eklediğimde arkadaşlar mecburen sonuna mavi mavi kırmızı eklemeliyim ki şurada sarıdan önce kırmızı gelsin. Tamam. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Bunları da ekledim. Burada dört tane mavi ve üç tane sarı var. Henüz koşulumu sağlamıyor. Bir daha sarı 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 mavi kırmızı mavi mavi kırmızı ekledim. Bu durumda altı tane sarım oldu. altı tane mavim oldu. Devam edeceğim. Sarı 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 mavi mavi kırmızı geldi. Bu durumda dokuz tane sarım var ve iki, dört, altı, sekiz tane mavim var. Devam ediyorum. Sarı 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 mavi mavi kırmızı diyorum. Bu durumda evet arkadaşlar üç, altı, on iki tane sarı var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ne oldu? Mavi oldu ve sarılar üç, altı, on iki oldu ve bu koşul sağlandı. Şimdi burada toplamda altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi tane var. Kutunun içindekiler bunlar arkadaşlar. Tamam. Dışın neyi istiyor? Bir kullanılan toplam taş sayısı. yirmi yedi geldi galiba. yirmi dört, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki. Evet. Bunun amelece bir çözüm olduğunu düşüneceksiniz ama hayır arkadaşlar. Yani öyle çözeceğiz. Hani, e, çok bu fark iki ya. Fark çok olmadığı için en uygun çözümün ben bu olduğunu düşünüyorum. Evet. Güzel bir soru arkadaşlar. Aşağıda belirli bir kibrit sayısıyla oluşturulmuş bir düzen gösterilmiş.
Aynı kibrit sayısıyla diyor ki bu kibrit sayısını bir bul sen. Tamam, bunu bulalım arkadaşlar. Çünkü burada şöyle bakın ilginç bir şey yapacağım. Burada arkadaşlar tekrar eden şeyi neyi almanız lazım? Ona karar vermeniz lazım. Şu. Şu tekrar ediyor arkadaşlar. Bakın şu tekrar ediyor. Niye derseniz bakın tekrar çizeceğim başka bir renkle. Şöyle şunlar tekrar ediyor. Başka bir renk. Şöyle tekrar ediyor. Kırmızıya geçelim. Evet, böyle tekrar ediyor arkadaşlar. Bakın birinci sırada birinci sırada bir, iki, üç, dört, beş. İkinci sırada bir, iki, üç, dört, beş. Üçüncü sırada bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi eğer üç tane olsaydı şunu yazacaktım. beş çarpı n artı iki tane var diyecektim. N eşittir üç. üç için e, aldığımızda toplamda on yedi olacaktı. on beş burası, on altı, on yedi. Son iki taneyi de kattığımızda beş n artı iki geliyor. Mesela n eşittir dört olduğunda arkadaşlar beş, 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 beş gelecek. Bir de hep sonda iki tane kalıyor. O zaman beş n artı iki bu yazılabilir arkadaşlar. Şimdi o zaman yirmi iki geldiğinde şuradan da en son beş geliyor. Yani yirmi iki tane beş geldi. beş çarpı yirmi iki. Bir de sondaki şu iki tanesini ekledim. Artı iki diyeceğim. beş kere yirmi yüz. beş kere iki on. yüz on. iki daha yüz on iki. Kibrit var arkadaşlar. Tamam. Aynı şeyi aşağı için de uygulayacağız bakın. Aşağıda da aynı şekilde gidiyor kibritler. Şöyle üç tane üç tane birbirine ekleniyor arkadaşlar aslında. Daha doğrusu evet doğru. üç tane üç tane şu. Çünkü bak şunu da alıyorum aslında. Sonrasında ne yapacağım? Yine kırmızı yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Burada da bu sefer arkadaşlar her sırada üç tane bir geliyor. Sonra bir ekleniyor değil mi? Yani eğer ben öyle yazsaydım şöyle diyecektim. N artı bir diyecektim. N artı bir mi? Hayır. üç n artı bir. Çünkü bir ise üç çarpı bir artı bir. Şuradan üç tane geldi. üç tane geldi. Eğer ikide bitseydi üç çarpı iki artı bir de şunu ekleyecektim. üçte bitse burada bir üç daha katıldı ve bir de bu gelecekti. O zaman üç n artı bir şeklinde gittiğini söyleyebilirim. O zaman şöyle diyeceğim. Toplam kibrit sayım yüz on iki arkadaşlar. üç n artı bir eşittir yüz on iki ise n'i buraya atıyorum. yüz on iki eksi bir eşittir üç n geliyor. yüz on bir eşittir üç n oluyor. doksanda otuz tane üç var. Sonra yirmi bir eklenmiş yedi daha. O zaman x arkadaşlar otuz yedi olduğunu söyleyebiliriz. Soru yedi arkadaşlar. Şurayı birazcık temizlemek istiyorum.
Altıncı soru gerçekten güzeldi. Zaten o biraz da ne diyebilirim, A Y T dizilere benzeyen bir soru arkadaşlar. Fakat dizi diye gözünüzü korkutmayın. Oradaki e, artış şeklini bulabiliyorsanız tabii ki soru çıkıyor. üç, dört, beşte diğer testlerde de ona benzer sorular vardı. Nitekim birinci soruda ona benziyordu. Yedinci soru diyor ki Mesut şekilde gösterilen telefon ekrandaki müzik çalarda bir şarkıyı bittiği anda tekrar başlayacak biçimde şek-, sürekli tekrar özelliğini açarak arda arda dinlemektedir. Mesut aşk acısı çekiyor herhalde. Ekranın üst kısmında o andaki saat, dakika ve saniye gösterilmektedir. Şunu kastediyor. on üç kırk beş yirmi beş. Ekran alt sağında şurası. Sağ tarafta şarkının süresi, sol tarafta ise şarkının ne kadar dinlenildiği. Burayı gösteriyor arkadaşlar. Tamam mı? Bir de şurayı gösteriyor. Bu şarkımız üç dakika sürüyor arkadaşlar. Şurada da şarkının nerede olduğu belirtilmiş. Diyor ki buna göre görüntülerden hangileri Mesut'un şarkıyı dinlediği süre içerisinde telefon ekranında anlık bir görüntüsü olabilir? Biz o zaman Mesut'un şu saatten başladığını herhalde varsayıyoruz. Ve üç dakikalık bir şarkı dinliyor. Tamam. Şimdi on dört ona mı geldi? on dört ona geliyor. Ama önce arkadaşlar şuraya bir dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu anda şarkımız yirminci saniyesinde ya. Demek ki yirmi saniye önce başlamış. O zaman şarkıyı ilk defa açtığında on üç kırk beş sıfır beşte şarkıyı açtık. Tamam. Şimdi burada arkadaşlar on dört ona doğru geliyoruz. Ve her şarkı her çaldığında üç dakika geçiyor. Mesela on beş dakika beş defa çaldığında on beş dakika geçecek. on dört sıfır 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 beş olduğunda beş defa beş defa çaldı şarkı. Şimdi bunun üzerine ekleyeceğiz. Neyi ekle? Ha, ona gelmek istiyorum. O zaman üç defa daha çalalım şarkıyı. on dört sıfır dokuz sıfır beşe geldim. Ne oldu? sekiz defa şarkı tamamlandı. Sonra üzerine bir yirmi dört ekleyeceğim. Bakalım şu gelecek mi? bir dakika ekliyorum. Şurada da yirmi dört saniye ekliyorum. yirmi dokuzuncu saniyeye geldik. onuncu dakika oldu. on dört oldu. Tamam. O zaman evet doğru geliyor arkadaşlar. Şuraya gelmek için arkadaşlar zaten şurada bir tam beş defa çalmıştık. Ben bunun üzerine otuz dakika eklemek istiyorum arkadaşlar. otuz dakika eklediğimde on defa daha çalacağım. Ve, e, ne olacak? on dört otuz sıfır beşe gelmiş olacağım. on beş defa şarkı çaldı. Bunun üzerine de şunu ekleyeceğim arkadaşlar. iki dakika on altı saniye. Bunu da eklediğimde yirmi bir saniye otuz iki dakika on dört, e, saat on dört otuz iki yirmi bir. Bu doğru arkadaşlar. Bu da doğru çıktı. Şimdi en son diyelim ki on dört otuz sıfır beşte bir kez bitti şarkı. Üstüne üç üç ekleyerek gideceğim. otuz dakika daha ekleyelim arkadaşlar. Tam dinlensin. on defa daha.
Bu durumda on beş sıfır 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 beşe geldim. Burada da bir dakika arkadaşlar, bir dakika kırk dört saniye ekleyeceğim. Burada dokuz, dört, bir, sıfır, on beş. Yani on beş sıfır bir kırk dokuz olması gerekiyor ama bu yanlış diyorum arkadaşlar. O zaman bir ve iki diyorum. B şıkkı doğru.